Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Fakat muhtemelen bütün güncellemede ne var ne yok hepsini siz biliyorsunuz. Fakat ben bilmiyorum niye. Çünkü güncelleme geldiğinde ben uyuyordum arkadaşlar. Evet, uyuyordum.
And spend your time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Her neyse hemen kontrol ediyorum notlarımda neler gelmiş diye. Pixel World gelmiş arkadaşlar. Yeni yumurtalar gelmiş. Yeni pixel petleri gelmiş. dört tane yeni arena gelmiş ve bir tane de huge pixel cat gelmiş. Yani benim için önemli olan tek şey huge pixel cat. Yani huge cat benim hayatımın anlamı. Huge cat çıkartmadığım sürece mutlu uyuyamıyorum. Ya uyuyorum da mutlu uyuyamıyorum. <laughs> Arkadaşlar oyun tamamen Minecraft'a dönmüş diyorlar. Bakalım piksel piksel Anadolu. Evet. Benim petlerim ne alemdeydi oğlum? Ben kaç gündür girmiyorum bu oyuna ya. Vallahi oyunu unuttum arkadaşlar. Durun bir bakaya bakalım bakalım ne var ne yok. Evet, bir nokta üç T'lik petlerimiz var. Ee, şu exclusive petlerimizi bir atalım buraya arkadaşlar. Oğlum baya güçsüzmüşüz lan biz aslında. Allah Allah. Peki Dark Matter alanında bir şeylerimiz var mı? Kesin verdi. Neydi la Dark Matter alanı? Dark Tech. Herhalde buydu. <laughs> Evet, Dark Matter alanına geldik. Acaba petler var mıydı? Bakıyorum. Oo. Oğlum burada üç tane petim varmış benim. Uf, güçlere bak. yetmiş bir buçuk trilyon güçlüleri olan üç tane petim varmış. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya üç bin like'dan fazla bir sayıda like gelirse ve güzel de yorum atarsanız eğer şu petleri açmayı düşünüyorum. Bu sefer iki tane huge pet var arkadaşlar bu exclusive petlerde. Muhtemelen bize göre şu filden çıkacak. Ama olsun, biz yine de şansımızı deneriz muhtemelen. Şu huge catleri de çıkartmaya çalışırız eğer bu videoya üç bin like'dan fazla like gelirse. Ulan haberim yok ya. <laughs> Tamam, artık yeni dünyaya gidebiliriz. Fazla boş yapmaya gerek yok arkadaşlar. Yeni dünyamız Exolot vardı bildiğiniz gibi. Ee, bu denizin altındaki dünya arkadaşlar. Ee, bakıyorum. Acaba şuradan ilerliyoruz sanırım. Bakalım bakalım. Şuradaki sandıkta da az para kasmadık yani. Evet. Burada hiçbir şey yok. Buradan gidemiyoruz. He, The Void'den gideceğiz galiba arkadaşlar. Aynen, The Void'den gideceğiz. Burada zaten tüm dünyaların giriş kapıları oluyordu. Sanırım artık buralara eklenecek her şey. Ve şurada yeşil bir yol var. Sanırım yeni olan şey bu arkadaşlar. Havada uçan bir tane pet verdiler. Aa bak orada, burada hala duruyor. Bakın havada uçan pet. Bu da bize bir e, işaret sanırım arkadaşlar. Bu yeni dünyada bize bir şey çıkacak sanırım. Ve Pixel World. Oha arkadaşlar her şeyi kare kare yapmışlar. Çok güzel olmuş. Oğlum Minecraft'a dönmüş lan oyun harbiden. Valla bildiğiniz Minecraft. Topa bakın, top bile Minecraft'ta. Oha, kare kare yapmışlar. Çok güzel olmuş ya. Piksel piksel gerçekten güzel olmuş. Ve selam dedim. Artı bir pet mi? Evet, Pixel Cat diye bir tane cat verdiler arkadaşlar bedavaya ve gücü de fena değil yani. bir nokta yirmi bir T benim şu anda beş T'lik kullandığım pet var. Ona nazaran gayet iyi, bedava pete göre iyi yani. Evet, burada yeni yumurtalarımız var arkadaşlar ve e, para kasmamız lazım sanırım ilk önce. seksen k. Aa arkadaşlar yeni para birimi gelmemiş. Bu Rainbow para birimi var diye onunla devam ediyor ve bu arada bunlar da kare kare. Oha. Oğlum her şey kare kare, şuna bakın, bunlar da kare kare. Şunlar e, bunlar aynı ama şu kutular falan her şey kare kare. Çok güzel, piksel piksel. Bu arada beş yüz k mı? üç yüz k mı? Arkadaşlar inanılmaz fazla veriyor lan. Yani bana mı öyle göre bilmiyorum da iyi kasılıyor galiba. Neyse durun bakalım, şunlara bir bakalım diyecektim. Bunlar kilitli. Paramız yetmiyor sanırım da huge cat var buralarda. Bir dakika bir dakika. Bunlar da kilitli. Abi bizim paramız yetmiyor. Şundan bir açalım bakalım mesela. Bir tane açmak istiyorum arkadaşlar ve evet çöp geldi ve piksel chick geldi. Oha bir dakika, tavuk geldi lan. Evet, Pixel Cat'in aynısından geldi. Evet, Pixel Corki geldi. Gayet güzel. Bu arada trade at pet atacağım diyorlar. Allah aşkına ne, ne atacağını çok merak içerisindeyim. Evet, ne atıyor bakıyoruz arkadaşlar. Yeni huge cat'ler de falan çıkarttılarsa bir bakmak istiyorum. Hem Pixel Demon'lar var. Mystic Rainbow arkadaşlar. Arkadaşlar çok güçlü. Hatta yüz altmış dört T L'likte bir tane pet ekledi. Fakat ben bunları almayacağım arkadaşlar. Çünkü kendim kasılmak istiyorum ya. Siz vermeyin ya. Evet, bir de Ömer Faruk varmış, bir de o da bir şey atacakmış. Bakalım Ömer Faruk ne atacak, gerçekten merak içerisindeyim. Evet, bu da otuz T L'liklerden verdi. Arkadaşlar bu petler baya güçlü de bu Exolot petleri lezzetli. Lan oğlum var çöplük müyüm lan ben kullanmadığı petleri bana veriyor ya. Dur şunları bir yazayım ya. Arkadaşlar yeni petleri gördük. Baya güçlü petler. Bizim hızlıca şuralara girmemiz lazım ve on beş milyona verip şunu bir açalım arkadaşlar, tamam mı? Selamun aleyküm. Abi çok güzel. Oğlum pembe, çok pembe de şey yapmışlar. Dünya yapmışlar. Bu ne? Aa, nehir geçiyor aradan. Abi çok güzel olmuş. Ulan var ya, yapıyorsunuz bu işi ha. Bayağıdır böyle yeni hoşuma giden şeyler olmuyordu bu oyunda. Güzel olmuş bence. Şimdi bayağı fazla para katmamız lazım diyecektim. Yo, beş yüz yetmiş beş milyon. Şurayı da açalım arkadaşlar. Ve yetmiş beş milyon verip de burayı açtık. Burada da karlar var ve her şey kare kare tabii ki de, ağaçlar falan. Ne kadar para veriyor peki bunlar? Yalnız güçleri de fena değilmiş. bir milyon falan veriyorlar. Bayağı güzel. Burada hızlı bir şekilde para kasabiliriz fakat bir milyar mı? Arkadaşlar bir milyar istiyor. Ben bir milyar nasıl kasacağım ya? İşte bu birazcık sıkıntı olmuş olabilir arkadaşlar. Bizim acilen bunları kasıp kasıp gidip şu petlerden açmamız lazım. Bu arada bir şey iki level oldu. Bu arada şu hediyelere bakalım. Ben bunları hiç almıyordum derken bir tane daha geldi. Şunları bir alalım bakalım. Allah'ım sağır oldum. elli milyon para verdi. Tamam, hiç fena değil. Şimdi bu dünyanın adı da Pixel Forest mesela. Pixel Forest'a gelelim arkadaşlar. Aynen yeni petler gelmiş ve huge cat var. Allah'ım vallahi huge cat var ya. Kaç para bunun parası? dokuz nokta yirmi beş milyon. Arkadaşlar ultra lucky falan basılıysa ben bir tane açmak istiyorum ondan ya. Çünkü huge cat benim her şeyim yani. Huge cat çıkartmamız lazım. Ultra lucky basalım. Süper lucky'mizden basılı ver zaten. Bir triple damage'imiz bitiyormuş, ondan basalım. Tamam. Bir tane hatta üçlü bir şekilde hadi oğlum. Oo. üç tane legendary çıktı. Şansı kaç lan bunun? Soru işareti olan şanstan üç tane çıktı. Oha. Ve X T gücü var. Çok güzel. Abi ya. üç cat de çıkar o zaman lan buradan.
Evet, yine Pixel Wolf çıktı, yani Pixel Kurt. Ve bunların güçleri iki tane arkadaşlar. Bir tane de e, slime çıktı. Slime mı? <laughs> Bunda gücü fena değil. Arkadaşlar benim bayağı hoşuma gitti bunlar ya. Ben oradan bayağı fazla kutu açacağım sanırım. Bu güncellemede huge cat çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama ilk önce benim acilen bayağı fazla para kasıp şurayı açmam lazım.
A few moments later.
Evet, şu anda bir milyar oldu arkadaşlar ve gelip şurayı açıyoruz. Yaşasın, selamün aleyküm. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Evet. Sadece bir tane sandık var arkadaşlar. Ve tabii ki şuradaki altınlar falan her şey sarı sarı. Aa, bir de bunlar vermiş lan, ben bunları fark etmemiştim. Bu arada bunların gücü niye bu kadar fazla ya? Bu arada gerçekten bunları patlaması birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Yani şurada kasılabilirsiniz. Pet gönderimini single alıp burada her yeri böyle her sandığa birer tane pet gönderip ben açtım. Bayağı da güzel oldu arkadaşlar. Güzel, hızlı bir şeyde kasılabiliyoruz. Fakat ee, şu büyük sandığı bizim acilen patlatmamız lazım. Fakat nasıl patlatacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Bu ne lan? Bu çok güçlü. Canı fena fazla bunun. Peki ne kadar ne kadar coin geliyor onu merak ediyorum şu anda. Eğer değecekse dört buçuk milyon geldi. Hmm, fena değil. Şimdi burada birazcık para kasalım arkadaşlar. Güzel, hiç fena olmayan bir şekilde hızlı hızlı para geliyor arkadaşlar. Ben şurada triple damage'imi bir daha açayım. Triple coin'in bir saatlik varmış daha zaten. Şunun şimdilik ultra lucky ve ultra super lucky kullanmamıza gerek yok. Tamam, gayet güzel. Şu anda iyi durumdayız. Fakat tek eksiğimiz şu anda rainbow coin. Rainbow coin biriktirip biriktirip gidip şurada bir sürü kutu açacağız. Evet.
Two thousand years later.
Evet, bayağı fazla para biriktirdim arkadaşlar. Hemen Ultra Lucky'mizi, Super Lucky'mizi falan her şeyimizi bir basmak istiyorum ilk önce. Ultra Lucky'den basalım, Super Lucky'den basalım, bir tane daha Ultra Lucky'den basalım ve yarım saat boyunca açacağız. Hadi bakalım. Şimdi açmaya başladık ve ilkinden ne geliyor? Epic geldi direkt. Bu arada Epic'ler hiçbir işime yaramayacak arkadaşlar. O yüzden sanırım Epic'leri silsem daha iyi ya. Aynen, yine hep Epic çıkıyor. Bu arada üçlü üçlü açmayı tercih ediyorum ben. Ve Legendary çıktı, gayet güzel. Şimdi hızlı hızlı başlıyoruz. Tüm param bittiğinde bakalım neler çıkmış olacak arkadaşlar. Şu anda petlerim bu şekilde. Hadi başlayalım. Ve ilkinden de Pixel Demon çıktı. Mystic gayet güzel. Ya bana huge cat lazım kanka ya. Bakın iki tane soru işaretinden çıktı. Bir tane soru işareti kaldı, o da huge pet. Tabii ki çıkmayacak ama olsun, biz yine de şansımızı deniyoruz işte.
Two thousand years later.
Ve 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 sanırım para bitti. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Size şimdi de söyleyeyim. Yani sadece Legendary çıktı. Evet. Parayı bitirdik şu anda. Harika. seksen sekiz tane yeni petimiz var. Bayağı fazla Legendary çıktı arkadaşlar. Mystic'te sadece bir tane çıktı. O da zaten en başta çıkan. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi full Legendary'miz var. Bunlar eski petler zaten. Bunlar da bu arada e, eğer ihtiyacı olan falan varsa bunları onlara vereyim. Hatta bunu da verebilirim. Bunları da sileceğim muhtemelen ya. Hiçbir işimize yaramıyor çünkü. Evet, şu anda petlerim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları gidip Rainbow'a basacağız. İlk önce Gold'e basacağız, sonra Rainbow'a basacağız. Birazcık işimiz var yani. Ve bunların Dark Matter halini de göstermek istiyorum bu videoda. Şimdi Golden yapma makinesine geldik arkadaşlar. Şunları bir yüzde seksen sekizden basalım bakalım. Eritmeye başlayalım bunları.
Ve çok şaşkınım şu anda. Hiçbiri yanmadı arkadaşlar. Gerçekten şaka yapmıyorum. Hiçbiri yanmadı. Hepsini sekiz taneden bastım. Son on iki tanesini de altı altı bastım. altı tanesini birleştirdim. altı tanesini birleştirdim ve hiçbiri yanmadı. İnanılmaz. Gerçekten çok şaşkınım şu anda. Hepsi altın öldü arkadaşlar. Şimdi bunları rainbow yapma zamanı. Ama tahmin edin ne oldu? Rainbow yapma alanı neredeydi acaba? Unuttum la. E, burada mı? Tamam burada. Bu arada şunu da bir alalım arkadaşlar. İki tane de şeyimiz gelmiş. Ne geliyor? Ee, hiçbir şey gelmiyor tabii. Şunları bir altına basalım. Şimdi kaç tane var benim? dört, sekiz, on iki, on üç, on dört tane var arkadaşlar. Hepsini yüzde altmış üçten basmaktansa... Hmm, tamam, hepsini yüzde altmış üçten basacağım ya. Hadi oğlum. Çok güzel. yüzde altmıştan bir tanesini geçirdik arkadaşlar. Hadi oğlum bir tane daha. Çok güzel, bu da geçti. Sanırım bunu da yüzde yüzden basacağım arkadaşlar. Aynen öyle. yüzde yüzden bunu da basalım. üç tane rainbow elde etmiş olduk. Baya fazla kutu açtık. Fakat sadece üç tane elde etmiş olduk. Bunları da şimdi gidip Dark Matter'a basacağız. Bu arada güçleri beklediğimden biraz daha az ya. Çünkü on dört T, yani bunların sanırım kırk beş T'ye falan çıkacak arkadaşlar. Dark Matter'larda. Yani kullanır mıyım? Tabii ki kullanırım. Fakat inanılmaz büyük bir şey değil. Bize şu mistiklerin, yani Pixel Demon'ların bir tane çıktı ya bize. Asıl bize bunların Dark Matter lazım. Bunların Dark Matter'ı da görmüş olduğunuz gibi yüz altmış dört T yapıyor arkadaşlar. Bayağı güçlü yani. O mistiklerden de muhtemelen Dark Matter bayağı fazla yapacağız. Eğer bu video üç bin like da gelirse arkadaşlar muhtemelen şöyle bir şey de yaparım. Bayağı fazla ben bu Rainbow Coin'den kasarım ve Huge Cat çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani yapabilir miyiz bilmiyorum açıkçası. Şimdi elimizde bir de şu Axolot'ların hellişleri var arkadaşlar. Bir de tabii ki Pixel Demon'lardan, Mystic'lerden, Rainbow'lardan var. Bunları basabilirim fakat e, basmak istiyor muyum açıkçası bir gün diyor. Yani beş gün boyunca bekler miyim bunları? Açıkçası onu da bilmiyorum yani. Neyse basalım ya, bekleriz muhtemelen. Boş durmasın yani, bunları bu şekilde kullanmış olalım. En azından bu güncellemede arkadaşlar en güçlü petlerimizi elde etmiş oluruz. Şu dediğim petleri de şöyle bir günlüğüne basalım. Tamamdır. Şu anda dört tane petimiz hazırlanıyor arkadaşlar ve gerçekten güzel bir güçe ulaşacağımıza inanıyorum ben. dört tane yüz altmış dört milyonluk Dark Matter Mystic Pixel Demon'larımız olacak arkadaşlar ve bir tane de e, elli milyonluk o dediğim gibi Legendary'nin Dark Matter'ından elde etmiş olacağız. Umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım, like atmayı unutmayın çünkü benim amacım hem şuradaki e, Exclusive Robux'ta satılan sekiz yüz Robux'a harcanan şunlardan huge cat çıkartmak. Bundan çıkartmak birazcık zor ama deneyeceğiz yine de. Bir de şuradan huge cat çıkartmayı deneyeceğim. Umarım çıkar, hiç zannetmiyorum ama belki bakarsanız çıkartabiliriz yani. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.